Neslişah, son Osmanlı padişahı Sultan Vahdettin'in ve Halife Abdülmecid Efendi'nin torunuydu. 4 Şubat 1921 günü Dolmabahçe Sarayı'nda doğmuş ve daha 3 yaşındayken diğer Osmanlı Hanedanı mensuplarıyla sınır dışı edilmişti. 1940'ta Mısır Hidivi'nin oğlu ile evlenmiş fakat mutluluğu Mısır'da yapılan darbe dolayısıyla kısa sürmüştü. Bahtsız prenses sürgünde geçen hayatının ancak sonlarına doğru Türkiye'ye dönebilmişti. Gelin bir prensesin gerçek hikayesine daha yakından bakalım. Neslişah hem son padişah Vahdettin'in hem de son halife Abdülmecit'in torunu. İsmi hanedan defterine kaydedilen ve adına sembolik de olsa altın bastırılan son Osmanlı'dır. Bir Osmanlı prensesi olarak doğduğu topraklardan 3 yaşındayken sürülen, hayatı boyunca en şaşalı ortamlarda da bulunan, büyük zorluklarla çekmiş bir prensesti. 4 Şubat 1921 tarihinde annesi Sabiha Sultan'ın Nişantaşı'ndaki konağında doğdu. Babası son halife Abdülmecit'in oğlu Şehzade Ömer Faruk Efendi, annesi ise son Osmanlı padişahı Sultan Vahdettin'in kızı Sabiha Sultan'dı. Büyük babalarından birisi padişah, diğeri imparatorluk veliahtı olduğu için doğduğu zaman ünvanı Devletli İsmetli Neslişah Sultan Hazretleri'ydi. Doğumu 121 pare top atışı ve padişahın onun adına bastırdığı altın sikkeyle duyuruldu. Hanzade Sultan ve Necla Sultan adlı iki kız kardeşi vardı ve Osmanlı Hanedan defterine kaydedilen son kişi oldu. Osmanlı hanedan üyeleri yurt dışına sürgün edilene kadar Dolmabahçe Sarayı'nda yaşamıştı. 155 hanedan mensubu birkaç gecede sahip oldukları her şeyi bırakıp gitmek zorunda kalmıştı. Hazırlıklı mıydılar, gafil mi avlandılar? Hanımlar bilmiyordu belki ama erkeklerin çoğu sonun yaklaştığının farkındaydı. Tabi tedbir alacak durumda da değillerdi. Paraları yoktu. Oturdukları evler bile onlara ait değildi. Sarayların padişahın malı olduğu sanılır. Aslında lojman gibidir saraylar. Anlatılan o şaşalı hikayeler de doğru değildi o halde. Sultan Vahdettin saraya çıktığında sarayın kasasında neredeyse hiç para yoktu. Aile üyelerinin bazılarının tek tük mücevherleri vardı ama kaşıkçı elması gibi kıymetli şeyler de değildi. Osmanlı Hanedanı'nın 155 mensubu biner İngiltere lirası ve vatansız topraklarıyla ülkeden sürüldü. İsviçre, Fransa ve İtalya'ya dağılıyorlar. Gerçek dünyaya dair hiçbir şey bilmeyen kadınlar ve erkekler çok acı olaylar yaşıyor. Dolandırılıyorlar, sokaklara düşüyorlar.
Paraları da bitince büyük borç batağı altına giriyorlar. Öyle ki Vahdettin vefat ettiğinde alacaklılar tabutuna ve naaşına haciz koyuyorlar. Neslişah'ın giyecek eteği olmadığı için okula gidemediği zamanlar oluyor. Neslişah Sultan 3 yaşındayken 3 Mart 1924 günü kabul edilen 431 sayılı kanun gereğince sürgüne gönderilenler arasında yer aldı. Ailesi sürgünün ilk yıllarını Fransa'nın Nice şehrinde geçirdi. Lise öğrenimine kadar Nice'te yaşadı. 3 yaşında ayrılmasına rağmen Türkçesi kusursuzdu Neslişah Sultan'ın. Çünkü evde Türkçe dışında dil konuşmasına izin verilmiyordu. Kardeşimle aramızda Fransızca konuşacak olsak dayak yerdik diye anlatıyordu. Çocukluk ve ilk gençlik yıllarını Fransa'da geçirdikten sonra ailesiyle birlikte Mısır'a gitti. Fransızca, İngilizce, Almanca ve Arapça öğrendi. Neslişah Prenses ve kız kardeşleri dünyadaki Müslüman krallıklara gelin gittiler. Hindistan'dan Mısır'a, Müslüman coğrafyanın her tarafına dağıldılar. Prenses 1940 yılında Mısır'ın son hidivi Abbas Hilmi Paşa'nın oğlu Prens Muhammed'le evlendi. Hiç bilmediği bir ülkede yeni hayatına başladı. Bu evlilikten Prens Abbas Hilmi ve Prenses İkbal adını verdiği iki çocuğu oldu. Neslişah Prenses için her şey yolunda giderken Mısır'da 1952 yılında darbe oldu. Darbenin ardından 26 Temmuz 1952'de Kral Faruk tahttan çekilmeye zorlandı. Yerine 6 aylık oğlu olan Fuat, Kral II. Fuat olarak tahta geçirildi. Ancak daha kundaktaki 2. Fuat için Neslişah Prenses'in kocası Prens Muhammed kralın naibi oldu. Eşi kral naibi yapılınca Neslişah Sultan da kral naibinin eşi, yani Mısır'ın First Lady'si oldu. Mısır Krallığı devredilene kadar da bu görevleri sürdü. 18 Haziran 1953'te Cumhuriyet ilan edildi. Mısır Cumhuriyeti'nin ilanından sonra eşiyle birlikte Mısır hükümetine karşı uluslararası bir komploya karışmakla suçlandı. Aylar süren yargılamalardan sonra aklandılar ve Mısır'dan ayrılmalarına izin verildi. İkinci kez sürgün yaşayan Neslişah Sultan eşiyle beraber Fransa'ya yerleşti. 1963 yılına kadar da Fransa'da yaşadı. 1952'de Türkiye'de Osmanlı Hanedanı prensesleri için bir af çıkarıldı. Hanedanın pek çok üyesi ülkeden ayrılırken bu sürgün kararının birkaç hafta ya da birkaç ay içerisinde son bulacağı ve vatanlarına geri dönecekleri ümidiyle ülkeden ayrılmışlardı. Ancak dönüş süreci beklenenden uzun sürmüştü. Hanedanın sürgün öyküsü ve ülke dışında kaldıkları süre zarfında yaşadıkları hayat pek çok araştırmaya konu olmuştu. Hanedan üyeleriyle yapılan röportajlar, gazetelerde yer alan haberler toplumun konuya olan ilgisini canlı tutmuştu.
3 Mart 1924 tarihinde ülkeden sınır dışı edilen bu kişilerden pek çoğu vatansız olarak yaşadıkları ömürlerini de sürgündeyken tamamlamışlardı. Hayatta olan kadınlar 28 yıl sonra 16 Haziran 1952 tarihinde çıkarılan bir kanunla ülkeye dönebilmişlerdi. Erkeklerse ancak 50 yıl sonra 1974 tarihli Genel Af Kanunu'yla bu hakkı elde edebilmişlerdi. Neslişah 1963'ten itibaren Türkiye'ye yerleşti. Yeniden Türk vatandaşlığına geçti ve Osmanoğlu soyadını aldı. Eşi Prens Muhammed 1980 yılında hayatını kaybetti. Mısır hükümetinin izniyle Kahire'ye defnedildi. Neslişah Sultan, Ertuğrul Osman Osmanoğlu'nun 2009'daki ölümünden sonra Osmanoğulları ailesinin en yaşlı üyesi sıfatını almıştı. 2 Nisan 2012 tarihinde de İstanbul'da vefat etti. Osmanlı İmparatorluğu'nda doğan son hanedan mensubu Neslişah Osmanoğlu 91 yaşında hayata gözlerini yummuştu. Ömrünün neredeyse yarısını sürgünde geçiren Neslişah Sultan'ın ölümüyle bir dönemde sona ermiş oldu. Osmanlı Hanedan defterine kaydı yapılan son kişi olan Osmanlı ailesinin en yaşlı üyesiydi. Bundan sonra Osmanlı Hanedanı'ndan değil Osmanoğlu ailesinden bahsedilecekti. Bu ölüm bir imparatorluk devrinin de kapanışı oldu.
Ben gazeteleri açtım ve müsaade olduğumuzu okudum. Her şeyimizi almışlar. Evlerimiz, paralarımız, her şey, her şey, her şey hükümete verilecek.
Neslişah Sultan aynı zamanda son Mısır kralının da geliniydi. 1924'te İstanbul'dan sürgüne gönderildiğinde henüz 3 yaşındaydı ve ülkesine dönmesi için 40 yıl beklemesi gerekti. Sürgün yıllarında maddi ve manevi sıkıntıların ötesinde çektiği en büyük acı vatansızlıktı. 1957'de yaptığı vatandaşlık başvurusuyla tekrar Türk uyruğuna geçmişti. Türkiye'ye döndüğünden beri kendisiyle görüşen herkes Atatürk'e kızgın olup olmadığı sorusunun cevabını merak ediyordu. Ama o hep annesi Sabiha Sultan'ın da hatıralarından bahsettiği cümleyle karşılık veriyordu. Bugün Cumhuriyet kurulmuş, ailemiz vazifesini yapıp geçmiştir. İmparatorluk ayrı bir devirdi. Fakat o da Türk'ündü. Bugünkü Cumhuriyet de Türk'ün malıdır.
Très marqué par la forte empreinte de Kemal, Mustafa Kemal.
Oui.
Quel jugement portez-vous sur lui?
C'était certainement un très grand soldat, un très bon officier. C'était l'aide de camp de mon
Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.